Merhaba sevgili anne ve baba adayları. Kanalıma ve hafta hafta gebelik video serime hepiniz hoş geldiniz. Belki bu yola planlı bir şekilde baş koydunuz veya bir sürpriz olabilir mi acaba diye heyecanlısınız. Bu videomda sizlere bir haftalık gebelik sürecinde sizi neler bekliyor, bebek oluştu mu yoksa oluşmak üzere mi, sizde ne gibi değişiklikler var, hepsini bu videoda tek tek anlatacağım. Videoya geçmeden önce beğenmeyi, abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Gebeliğinizin ilk haftasında maalesef henüz tam gebe sayılmazsınız. Çünkü gebelik hesaplaması yapılırken son regil tarihinin ilk günü baz alınır. Bu hesaplamayı hafta hafta gebelik videomda detaylı bir şekilde anlatmıştım. Sağ üst köşeden çıkan bildiriden videoya gidebilirsiniz. Hamilelik aslında otuz sekiz hafta sürse de yumurta ve spermin birleştiği an tam olarak söylenemediği için doktorlar doğumu son periyodunuzun başlangıcından itibaren kırk hafta sonrası olarak hesaplarlar. Bu yüzden döllenme oluştuğunda iki haftalık hamile sayılabiliyorsunuz. Hamile kalabilmeniz için zamanlama ciddi anlamda önemli. Şansınızın yüksek olması için yumurtlama döneminizi kesinlikle takip etmelisiniz ve bu süre içerisinde döllenme gerçekleşmeli. Hamilelikte ilk haftalar bebek bekleyen aileler için duygusal olarak oldukça yoğun geçer. Hatta uzun süre bebek bekleyen anne baba adaylarında bu durum bir stres kaynağına dahi dönüşebilir. Bu durumda yapılacak tek şey ümit var olmak, dua etmek ve beklemek. Eğer etrafınızda sizi bu durumla ilgili yoracak insanlar varsa o insanlarla aranızda bir müddet mesafe koymanızı tavsiye ederim kesinlikle. Çünkü bu en önemli döneminizde stresten uzak kalmalı, kendinizi yalnızca olumlamalısınız. Uzun zamandır eğer bu haberin hayalini kurduysanız ne kadar heyecanlı ve bir o kadar mutlu olduğunuzu tahmin edebiliyorum. Bu süreçten ben de yakın zamanda geçtim. Merakımızı gidermek için çeşitli aplikasyonlarla gün gün gelişimi takip edebiliyoruz. Ve bizi aslında en mutlu eden şey her hafta bebeğimizin neye benzediği oluyor. Fakat maalesef bir haftalık gebelik döneminde bebeğimizin henüz bir şekli yoktur. Bir haftalık gebelik dönemi bebeğin yaşını hesaplayabilmek için ve ona yol belirleyebilmek için hesaplanır. Esas olarak hamileliğin ve bebeğin şekillenmeye başlayacağı tarih üç haftadan sonrasıdır. Hamilelik birinci haftadan itibaren belli olmaz. Ama hepimizin en merak ettiği konu da budur. Acaba bir şeyler hissedecek miyiz? Vücudumuzda herhangi bir değişiklik olacak mı? Birazdan sayacağım belirtilere çeşitli araştırmalar sonucunda ulaşılmış. Fakat bu belirtiler kişiden kişiye değişebilir. Bu haftadan itibaren benden sıklıkça duyacağınız cümleyi şimdiden söyleyeyim. Her gebelik kendine özgüdür, her bebek kendine özgüdür. Sakın kimseyi kendinizle kıyaslamayın. Bazı belirtiler A kişisinde yaşanırken sizde yaşanmayabilir. Acaba hamile değil miyim diye kendinizi boşa strese sokmayın. Neyse, belirtilere geçelim. Şişkinlik.
Ruh hali değişiklikleri, baş ağrısı, sık idrara çıkma, halsizlik, mide bulantısı, kokulara karşı hassasiyet veya ağızda değişik tat. Bu belirtiler dediğim gibi genel belirtiler ve regil öncesi belirtilere çok benzerler. Bu belirtiler illa herkeste olacak diye bir kaide yok. Bu belirtileri öğrendikten sonra sürekli kendinizi dinlemeye çalışıp bu belirtileri üretmeyin, akışına bırakın. Gebelik planlıyorsanız bilinçli bir anne adayı olarak olası bir gebeliğe karşı kendinizi çoktan hazırlamaya başlamış olmalısınız. Artık yaşam biçiminiz bir anne adayına uygun bir şekilde yeniden düzenlenmeli. Alkol, sigara gibi istenmeyen alışkanlıklarınız varsa buna pasif içicilik de dahil bunları ve bunların bulunduğu ortamlardan uzaklaşmalısınız. Eğer kronik bir hastalığınız varsa ya da antidepresan gibi sürekli kullandığınız başka ilaçlarınız varsa ilgili bölümlerdeki doktora gidip gebelik planladığınızı ve neler yapmanız gerektiğini doktorunuza danışmalısınız. Bunların dışında gebe kalmaya karar verdiğiniz ilk an ya da planladıysa hissettiğiniz ilk an en yakın sağlık kuruluşuna gitmeli ve gerekli kan testlerini yaptırmalısınız. Mesela ben gebelik sürecine başlamadan önce sağlık ocağına gitmiştim. Gebelik planladığımı, bununla ilgili kan değerlerime baktırmak istediğimi söylemiştim. Doktorum da tüm vitamin ve mineral değerlerimi kontrol etmişti. Daha önce herhangi bir hastalık geçirip geçirmediğimi, herhangi bir ilaç kullanıp kullanmadığımı, folik asit tek takviyesine başlamam gerektiğini bana söylemişti. Folik asit takviyesi gebelik planlamaya başladığınız andan itibaren çok ama çok önemli. Çünkü vücutta kan yapımı, yeni hücre oluşumu, D N A sentezi gibi önemli biyolojik süreçlerde rol oynuyor. Birçok gıdanın içerisinde doğal olarak veya çeşitli takviye ürünlerin içerisinde bulunuyor. Hücre bölünmesinde önemli fonksiyonlarda rol alması nedeniyle hamilelik, bebeklik ve ergenlik gibi hızlı büyüme dönemlerinde yeterli düzeylerde tüketilmesi son derece önemli bir vitamindir. Folik asit eksikliği hem yetişkinlerde hem de çocuklarda kansızlık durumunun gelişmesine neden olabilir. Maalesef folik asidi vücudumuza depolayamıyoruz. Bu yüzden gerekli folik asiti besinler ve takviye ürünler vasıtasıyla düzenli bir şekilde almamız gerekiyor. Mesela hangi besinlerde folik asit bulunuyor? Fasulye, bezelye, mercimek gibi kuru baklagiller, yumurta, yeşil yapraklı sebzeler, pancar, turunçgiller, brokoli, fındık veya diğer kabuklu kuru yemişler. Bu kadar çok besinde bulunmasına rağmen neden hala takviye kullanmalıyız derseniz, günlük olarak bu besinlerle ve takviye ürünlerle alınması gereken folik asit miktarı yaşa ve alınan folik asit miktarına göre değişkenlik gösterebiliyor. Sentetik olarak aldığımız folik asitler vücutta yüzde yüz emilim sağlıyor ama alınan doğal gıdalarla bu emilim farklılık gösterebiliyor maalesef. Folik asit ihtiyacı hamilelik ve emzirme döneminde haliyle artacak. Bu dönemlerde ihtiyacın besinler yoluyla karşılanması biraz daha zorlaşabilir. Bu sebeple olası bir eksikliği önlemek için folik asit takviyesi alınması önerilir. Yeterli folik asit alımı hızlı büyümeyi destekler ve fetüste nöral tüp defekti gelişimini önler.
Hamile olan her kadının besinlerden temin ettiklerinin yanı sıra günlük dört yüz mikrogram folik asit hapı alması önerilir. Gebelik planlayan anne adayları gebelikten önce folik asit desteği konusunda bilgi almak için mutlaka bir sağlık kuruluşuna başvurmalıdır. Mesela ben sağlık ocağına gittiğimde doktor gebelikten bir ay öncesinde folik asit takviyesine başlamamı önermişti ve ben de hemen başlamıştım. Folik asit eksikliğinin pek çok olumsuz sonucu bulunduğundan kişilerin bu konuda düzenli kontrollerini ve gerekli durumlarda uygulanan tedavileri ihmal etmemeleri gerekir. Sigara, alkol gibi kötü alışkanlıklardan bahsettik. Kullanılması gereken ilk takviyelerden de bahsettik. Bunlar dışında neler yapılabilir? Bundan sonraki süreçte artık iki kişilik düşünmeli ve hayatınızı buna göre şekillendirmelisiniz. Hızlı bir yaşam temponuz varsa bu tempoyu tekrar düzenlemelisiniz. En ama en önemli bir diğer madde beslenme. Eğer düzenli beslendiğinizi düşünüyorsanız süper, sıkıntı yok. Ama beslenme ile alakalı aklınıza takılan herhangi bir şey varsa dikkatli olmalı. Gerekirse bir beslenme uzmanından destek alabilirsiniz. Bir haftalık gebeliğe dair aktarmak istediklerim şimdilik bu kadar. Bu yolculukta kırk hafta beraber olacağız, merak etmeyin. Her hafta tüm detayları tek tek değinmeye çalışacağım. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve dualarda diğer anne adaylarını da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek sevgiyle kalın. Allah'a emanetsiniz.